Evet, gecenin duası. Galet Ayşetü radıyallahu anha. Ayşe annemiz buyurdu ki Gale e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, şöyle buyurdu. E, afen, e, Kultü li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz'e bu, sordum. Velev egifu leyletil kadri, Kadir gecesine rastlamış olursam fema egulu, ne söyleyeyim? Ne diyeyim yani, hangi dua edeyim deyince gale, Peygamber Efendimiz buyurdu ki kuli, şunu söyle. Allahümme, ey Allah'ım, inneke sen afuvun, affedicisin, tuhibbul affe, affetmeyi seversin, fa'fu anni, beni affet. Biz de dua edelim. Allahümme, ve ben söyleyeyim siz söyleyin. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Fa'fu anna. Fa'fu anni dersek beni affet demek. Fa'fu anna dersek bizi affet demek. Tamam. Bu duayı da çok etmek lazım diye Peygamber Efendimiz Ayşe annemize zikrediyor. Evet.